Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği Binho yani 1000 yatırımlar Holding. Binho halka arz risk var mı? Tavan serisi devam mı? Abone olursan çok sevinirim. Dilerseniz videoya geçelim. Binho'da şu an el değiştirme oranı %2.9, yani el değiştirme oranı çok çok az. Muhtemel tavan hesaplamasına baktığımızda 1000 yatırımlar Holding birinci günde 137,5 fiyatla 3 lot 37, 4 lot 50 TL kar verdi. Tik işareti attık. İkinci günde de tavan açtı. Üçüncü günde tavan açtı. Dördüncü günde tavan açtı ve Cuma günü 5. günde 201 lira 30 kuruştan 3 lot 228 TL kar, 4 lota da 305 TL kar bıraktı. Bugün pazartesi günü 6. gün tavan açabilecek mi? 7. gün tavan açabilecek mi? Bu sorunun cevaplarını aramaya geldiyseniz bu video tam size göre. Dilerseniz videoya devam edelim. Binho el değiştirme oranı son durumda %3. Bu oran oldukça düşük. Videonun başında da dediğimiz gibi Binho halka arzına 3 milyon 49 bin yatırımcı katıldı ve Binho şu ana kadar %68'lik bir kazanç getirisi sağladı bize. Biz hisse tahvil kanalı olarak bugün de zorlanmadan tavan açacağını düşünüyoruz ancak saat 17.50'den sonra ne olur? Yani kapanış günü ne olur onu bilemem. Kar oranı güzel. Küçük yatırımcıların satma riski var. O yüzden şu anlık herhangi bir risk görünmüyor Binho'da. Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi vermemekle birlikte devam etmek istiyorum videoya. Binho Cuma günü 5. işlem gününü tavan ile kapattı. Tavanda 7 milyon 799 bin 242 lot bekliyordu. Cumartesi pazar araya girdiği için borsa kapandı ve bugün pazartesi günü itibariyle bizler risk görmüyoruz. Ancak tabii ki borsa inişli çıkışlı olduğu için hani çok fazla yatırım tavsiyesi niteliğinde konuşamıyoruz da. Ancak Binho'da pazartesi günü için açılışta risk yok ama kapanışta ne olur bilemem. Eğer ki kapanışta da tavan kapatırsa salı günü de tavan açma durumu var. Ancak son kapanış fiyatında el değiştirme oranlarına bakacağız. El değiştirme oranları halka arz için çok önemli. Yani %5'lere %10'lara kadar herhangi bir risk görülmüyor. Genel anlamda yatırımcı kafası böyle düşünüyor. Videomuz aslında buraya kadar da Hisse Tahvil kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. X bir önceki adı Twitter. Twitter'da da hisse arz yazarak bizleri takip edebilirsiniz. Orada da 468 takipçimiz var. Bu sayıları sizler sayesinde binlere kadar çıkarmayı düşünüyoruz. Orada da güncel paylaşımlar yapıyoruz. Yazı odaklı paylaşımlar daha çok olduğu için orada. Oradan da kısaca özet bilgilere ulaşabilirsiniz diyor. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar.